İzleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran yine Türkiye'de örnek hizmetler yapan muhtarımızla röportaj yapacağız. Burası Erzincan Üzümlü ilçesine bağlı Karakaya Köyü. Muhtarımız Salim Aksu arkadaşımız. İşte gördüğünüz gibi ne yapmış? Suyu beton kanala kavuşturmuş.
Kavuştuk.
Su artık bir damlası bile ne olacak? Kaybolmayacak. Doğru mu efendim?
Kayboldu. Evet.
Bu küresel ısınmanın olduğu günümüzde bir damla suyun ne kadar önemli olduğu çok aşikar. Onun için bu muhtar arkadaşımızın yaptığı hizmetlerin de tüm muhtarlara da örnek olmasını ne yapıyoruz?
Biliyoruz.
İstiyoruz.
Evet, istiyoruz.
Evet muhtarım, bu hizmeti de kısaca anlatmanızı istiyoruz.
Bu hizmetimiz Kasor Arkı deriz buraya. Bayırbağ'dan geliyor sulamamız.
Bu kaç kilometre efendim?
Burası da 2000 metre.
2000 metre, evet.
Evet, yapıldı. Şu anda toprak kanaldı. Suyumuz yetersizdi. Ama şu anda sulama beton kanalı yapıldı. Suyumuz çok çok fazla gelmeye başladı İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Artık su artıyor sayın izleyiciler.
Evet, 2000 metre sulama kanalı yaptık.
Onu da vertelim.
Sulama.
Yani köylümüz sulu tarıma kavuşmuş sayın izleyiciler.
Boztepe mevkisi. Yani Boztepe mevkisine su götürdük.
Burası.
Evet.
Boztepe mevkisine su götürmüş.
Boztepe mevkisi. Evet.
Yani muhtar arkadaşımızın çalışmalarını, hizmetlerini akşama kadar çeksek bitiremeyiz sayın izleyiciler. Türkiye'de örnek ve özverili bir arkadaşımız. Kendisini köye hizmet yapmak için ne yapmış? Adamış, gecesini gündüzüne katıyor. Ben de kendisinin başarılarının devam etmesini istiyorum. Türkiye'deki diğer muhtarlara da bu hizmetin örnek olmasını istiyoruz.
Teşekkür ederim.